İçin Gürkan'ın bıraktığı yerden devam edeyim dedim. H D P bak buraya da not almışım. altı milyon, beş milyon, dört milyon, üç milyon neyse oy alıyor diye. Şimdi şu yapılanları yalayıp yutacak mıyız ya? Eyvallah mı edeceğiz? Yani geçmişten beri aynı şeyi söylüyorum. on beş Temmuz'dan önce de sonra da. Yani FETÖ bunu denemedi mi? Ya da D H K P C'nin desteklediği marjinal sol partiler yok mu? Ne yapalım o zaman abi? Hepsini sineye çekelim. Ya oy veriyorlar. Abi işi oy veriyorlara getirirsek onun detayına inip konuşalım. Niye oy veriyor, ne şartlardan oy veriyor, neden oy veriyor? Hepsi gönül rızasıyla veriyor. Bu oy verenlerin hepsi az önce de söyledim, Ensarioğlu'nun dediği gibi yüzde doksan beşi Öcalan'a mı oy veriyor, H D P'ye mi oy veriyor? Ama irademiz İmralı ve Kandil diyen bir Demirtaş bunu böyle algılatmaya çalışıyorsa ben bu isimlerin söylediğinin bile üstüne çıkarak bir başka bir şey söylüyorum. Asla hepsini terörist ilan etmem diyorum şimdi. E o zaman abi şimdi bir H D P var ortada ya. Hadi diyelim ki FETÖ'yü on beş Temmuz'da anladılar. Ülkenin bir kısmı. Ki hepiniz biliyorsunuz on beş Temmuz'dan önce de, ondan önce de, ondan önce de başından beri FETÖ'ye karşı duruşum bellidir abicim. P K K'ya karşı duruşum bellidir. Teröre karşı duruşum bellidir. Her haftada artık bunu söylüyorum. Ö geldi bana da.
Ezberledik Metin Özkan.
Aynen, aynen ezberlediniz ama bak şu var sevgili Gürkan.
Barış artık sataşmıyor.
Bir yere, bir yere yok. Barış için de aynı ya. Bir yere eleştiriyor diye Barış'a biri iftira atıyorsa ben onun arkasında dururum. Barış'ın arkasında dururum. Bak. Şimdi çözüm sürecini eleştirdim diye uğradığımız kumpasların, ben buradaki arkadaşlarımı tenzih ediyorum. Hepsi desteğini o dönemde verdi, bu dönemde verdi. Ayrı. Ama biz ondan korkup bundan korkup teröre terör. Ben öncesinde de biliyordum. Ama diyelim ki birileri on beş Temmuz'dan beri biliyor. Ama H D P'yi ilk başından beri biliyoruz. Gürkan'ın dediği gibi ben de ya nefret ediyorum şu mesafe lafından ya. Şimdi bakın yani e, işi yine C H P'ye getirmek de istemiyorum ama orada bir genel başkan yardımcısı, hayır bir grup başkan vekili çıkıp ben H D P ile P K K arasında bir bağ olduğunu düşünmüyorum, varsa da minimize etmeli lafı yanlıştır.
Getir getir.
Ama aynı Özgür Özel de şey dedi.
Yanlıştır.
Oylamada evet vereceğiz.
Ya anladım işte. Ya bu kadar baskıdan sonra nasıl nasıl
Dokunma. Sen çok merak ediyordun. Ne yapacaklar diyordun.
Semra Güzel'in
evet
Evet.
oylamasından değil mi?
evet ben C H P'nin içinde birçok isimle o salı günü sabah sana söyledim. Konuştuğumda çok sıcak bakmıyoruz ama bu konuda da baskı altındayız dediklerini ilettim. Ha benim aldığım izlenim vermeyecekler gibi dedim.
Ama yani Özgür Özel bugün başka bir... Yani o, o işin burada evet vermiş, bilmem ne sınır ötesinde başka bir şey demiş. Ona oy vermeyenleri, destekleyenleri vatan haini ilan etmiş filan. İşin orasında değilim. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. H D P'nin bu fotoğrafını hepimiz görüyor muyuz kardeşim? Bunun nesini aklayabiliriz? Çok doğru söylüyor. Aralarında bırak mesafeyi. Koyun koyunalar ya H D P ile P K K.
Hiyerarşik ilişki var.
Yani koyun koyunalar abi. Sevgiliymiş, nişanlıymış, sözlüymüş. Ben onu bilmem. Ama H D P milletvekili e, Erol Katırcıoğlu ne dedi? P K K'yı H D P kurdu. Aramızdaki ilişki anaoğlu ilişkisidir dedi. Pervin Buldan da H D P Öcalan'ın projesidir dedi. Şimdi bunlara baktığımızda bu H D P meclise yakışıyor mu abi? Yakışmıyor. Ne yasaya ne anaya. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde aynı şeyi söylüyorum, böyle bir örneği yok. Ülkemize yakışıyor mu? Yakışmıyor. Bu millete yakışıyor mu? Yakışmıyor. H D P'ye oy veren bir kısım marjinal kanadı tenzih ederek söylüyorum. Yani onların ruhu o. Onlara kalsa bölelim ülkeyi, aklarımızı alalım, yakalım, yıkalım, dökelim. Ne kadar da e, şey varsa Kürdistan'ı kuralım, ülkeyi çatır çatır ikiye ayıralım. Bu marjinal grubu ayıklayarak söylüyorum. H D P'ye oy veren, benim sorunumu çözecek diyen, mahallemde, evimde, ailemde, yuvamda, ekonomik, sağlık bilmem ne neyse çözecek diye belediye başkanları dahil oy veren seçmene yakışıyor mu? Yakışmıyor. O zaman o oy veren seçmen bunun kararını verecek. Siz o oy veren seçmen bana H D P'yi kapattığım için oy vermez korkusuyla siyaset yapıyorsanız, bakın Allah sorar. Şehit aileleri, yetimler, dullar, onların hakkı sorar. Bu toprağa kanını dökmüş. Aslan gibi Mehmetçik, asker, polis, uzman çavuş, öğretmen, mühendis, doktor, yol işçisi sorar sorar. İki eli yakamızda olur abicim. Bu dünyada olmazsa öbür dünyada iki eli yakamızda olur. O yüzden kusura bakmasın H D P Türkiye'nin sırtında bir kamburdur, bir küfedir. Bundan acilen kurtulmamız lazım. Bunun yolu da hukuk mu? Hukuk zaten buna hala olur mu olmaz mı, kapatalım mı kapatmayalım mı soru işaretleriyle direniyorsa kusura bakmayın ama o hukuktan iki kere sorarlar.
Peki. Ee, oy vereceğiz endişesiyle yanlış yola sapılmamalı diyor Metin Özkan. Gürkan da diyor ki e, peki ne yapılacak yani ortada da bir e, tablo var. Bir de seçime giriyor. Az önce Metin'e sorduğum gibi sana da sorayım. Yani kapatıldığını varsayarsak